Selamlar dostlarım, videoya hoş geldiniz. Bugün sıralı maçta Valentina ile karşınızdayım. Hadi bakalım. Amon Jungle Nana almışlar. Nana'yı görmek üzdü ya. Nana'ya solo kill sıkıntı oluyor. Şöyle mana başlayalım da zaten mana odaklı eşyalar çıkılıyor buna. Bekleme süresi mana karışık.
I don't mind moving the Paxleys from a to
Ya şeye baktım. Bir aralar buna çok fazla kain alınıyordu. Çok fazla can yeniliyordu ya kain çıktıktan sonra. Güncel metada fazla kişi kain almamış ya, onu fark ettim.
whatever it takes.
Şimdi yukarıya doğru bir desteğe gidebilirim.
Who dares?
Bir bakıyorum. Moskova gidilebilir bu arada. Ne oluyor abi? Yalnız buradan birisi gelecek muhtemelen.
And who suffers?
Takım gelirse e, siz gelsene benimle.
The betrayed or the
Şu da attım da. Yalnız botta çok minyon kaybediyorum da burada bir şeyler yapalım bari.
I join, I win.
Tamam, öldü, güzel. Şimdi de bir gidelim baba. Herkes her yerde pay yapıyor. Çok garip bir olay oldu. Bunu oynasak güzel olurdu bu arada. S S'de vardı ya, üçü üçleri direkt alırdık.
Mercy is for the obedient.
Tamamen odam Akdeniz'de de. Mahmut benimle V S atıyor. Kral Mahmut.
We are all one way.
Bot lane odaklı oynamak istiyorum ya. Karşımda Nana olmasaydı kill odaklı oynardım ama vursana, pasifini alalım bari. Aynen, güzel oldu bu.
I can still feel him.
Tamam, şimdi kill odaklı oynayabiliriz ama koridorda pasifini aldık çünkü.
Heartbeat. His everything. Even
Bota tekrar bir gidelim. Bota tekrar gidelim. Çık baba oradan. Gel bota. Gel şuna bir oynayalım. Bekle burada, direkt koşma. Bekle.
by taking them down with their trick, I make them fulfill.
Şimdi mid'e gidelim baba.
Greatness arouses envy, and
Kader saati başlangıcı yapacağız. Kitap falan da alacağım. Hasarı birazcık geç çıkmayı düşünüyorum ya. Jop'u üçüncü eşya olarak tercih edebilirim. Base'e gidelim şimdi. Aşağıda ne oluyor? Ne? Yanlış mı görüyorum yoksa Rabi ile Freya'yı mi killlemiş solo? Oha, Rabi ile Freya'ya solo kill atmış. Hem de flash'ı var. Adamın da ilhamı var. Nasıl lan? Böyle bir şey mümkün mü? Dive falan girdi herhalde. Mümkün değil çünkü. <laughs> Mümkünatı yok böyle bir şey.
Kankam dikkat et. Kalabalık olabilir. Tamam şimdi oynayabiliriz. Tamam o öldü öldü. Şimdi keselim bir de dönelim.
He will wake up.
Yalnız Layla'nın kalbi çok kırılmaya başladı sanki ya. Yanlış eşya başlamış. Can çalma çok yanlış. Gel mide vuralım ya.
There is no good in evil.
Ult atacak. Bende da daha pasif yok. Agresif oynanabilir.
I join, I win.
Şimdi şöyle bir tuttum. Ölmeyecek muhtemelen. Ölme, dikkat et.
Who dare stand against me?
Güzel. Bu bir tık iyi olmadı.
We are all in one way or another.
Ah şey geliyor. Şöyle bir uzak dur kardeşim. Hadi kapışalım seninle. Güzel. Kime niyet kime kısmet. Nana'yı bekliyorduk. Amon geldi. İyi bari. Şimdi şu bekleme süresi ve mana olayını çözmek istiyorum arkadaşlar. Sürekli yetenek kullanıyoruz ya. Sürekli ulti çalıyoruz. Kitap güzel olacaktır. Hasarı düşürecek ama yapacak bir şey yok. Çok öndeyim yani hasarımın, yani feragat edebiliriz hasardan. Bizimkiler Turtle'da alırsa çok iyi olur. Güzel. Pasifi gelmiş bu arkadaşın. Ses gel benimle. Gel be, benimle oyna benimle. Bir bireysel bir şey deneme. Gel yanıma benim.
From a rise to a fall. There is no good and evil.
Bunu kesebiliriz aslında ya, bakıyorum da. Aha. Arkadan geliyor. Koridorda var ya, çalı görüşü almasam sıkışacaktık araya.
He will wake up. I know it.
Moskov'un item ne? Ya yine de kafa atmak istemiyorum Moskov'a ya.
Greatness rouses envy, and envy begets betrayal.
Oo, Moskov sıkıntı. Buradan bir tık kaçmak lazım. Abi her yerden bir yetenek geliyor şu an. İki saniye saldım, bir tapa döneyim dedim. Moskov direkt gelmiş.
Neyse Rabi'ye gidelim ya. Rabi'ye baksana. Adam dövüyor lane'ini. Bari koridoru almasına yardımcı olayım. Devam et, devam et, devam et. Görmedi, görmedi. Sattı, sattı. Devam et, devam et.
The betrayer.
Devam et. Q'yu bekletiyorum. Devam et. Hah, sıkıntı yok. Kuleyi alırız.
Whatever it takes.
Buraya geldiler. Bir elemanın bir pasifini alsak çok tatlı olacak ya.
Even time yields to me.
Öldün mü? Yakmaya gittim pasif.
Mercy is for the obedient.
Pasife gitti mi görmedim ya. Tamam şimdi job'u çıkabiliriz artık. Yavaştan şöyle tekleyecek item yapalım da.
By testing the fair trick, I make them prefer.
<clears throat> Moskova falan killeriz. Ölme, ciddi misin sen? Cana bak. Nerede o Moskova? Şuradan sana mı geliyor yoksa ya? Hmm, base'e gitmiş. Devam edebilirsin. Bıraktım ultiyi. Ölür herhalde. Güzel. Layla iyi hasar çıkarttı.
He will wake up. I know it. Greatness arouses envy, and envy.
Yalnız buradan ben nasıl çıkacağım? Ben öldüm muhtemelen. Buraya tanklayacak gibi vuracak duvara, öleceğim aynen. Kötü kaldık. Nana'yı kestik ama adama shutdown vermemiz pek iyi olmadı. Adam yedi K gold oldu. <clears throat> Şu yıldırım jopunu da bir çıkalım. Oy, çok ağır küfürler var. Arife Arife. Orayı görmedik.
I don't mind leading the Paxleys from a rise to a fall.
Güzel bir kill de aldık. Baba gelecek kimse yok mu? Bak ben yine... Ama bak bu adam böyle gelip bedava beni kesiyor. Biraz destek olmanız lazım.
My love.
Estes arkamda değilsin yani. Botta da değilsin. Hiçbir yerde değilsin. Artık benle gez yani. Estes'in amacı zaten ya ormancı ile ya da midle gezmektir. Dibinde gezeceksin. Boşluğa cam basamazsın. Sonuçta birine cam basma hero'su değil mi? Bir de açamayacağım ya. Ne yazıyorlar merak ediyorum ama çok ağır küfür var. Allah kitap sövüyorlar. <clears throat> Gösteremeyeceğim. Orayı sansürlerim zaten. Ah, bedava Lord da gitti.
And who suffers? The betrayed or the betrayer?
Hadi şu item bitsin artık ya. Moskova bir şeyler denemem gerekecek gibi duruyor. Öldük mü? Vallahi yediğimiz damage'e bak. Eyvah arkadan şey geliyor. Kaç öleceğiz yoksa. Buraya bak, herkesi geldi kesti adam ya. altı üç olmuş bir anda. <clears throat> Geliyorum Lord'a doğru. Tanka mı dönsem acaba ya? Ölümsüzlük mü aldın lan ya sen cidden? Attım ultiyi. Kes bari onu. Vur ona. Vur ona. Git ona git. Arkadan Moskova gelir diye geri çıkıyorum arkadaşlar.
Once again, stepping into the light.
Abi Rafael bile A P çıkmış. Ver ya şunu sat. Kain ver direkt. Bu bile A P çıkmış. Bir sonraki Lord'u aldırttırmam lazım takıma bir şekilde.
I can still feel him. His warmth.
Bu da tank kasmamış. Ondan dolayı böyle şu anda. Neyse bunu çıkardık aradan.
Mercy is for the
O zor gibi duruyor. Keşke Freya ultisini almasaydım. Bunları double'ladık da şu ultiyi bassa ama kalkan gelir güzel.
By taking them down with their, I make them.
Tapa gitmem gerek. Bu kule düşebilir. O minyona baksınlar abi. O direkt ulti attı. Adam stacks'iz ultisiyle bana öyle bir hasar verdi ki abi, şuna bak. Şimdi bizim Lord side'ında özellikle şu arkadaşı düşürüp Moskova oynamamız lazım. Şu bir yattı aşağı. Devam edelim. Mid'den biri gitmezse ben bir mid'e bakacağım. Gelmeyin baba hepiniz. Gelmeyin. Mid'e gelin mid'e. E, Lord'a gelin lan. Yürüyün Lord'a.
There is no good in evil.
Çok güzel oynadım bu arada. Devam edin, tamamlayın artık şurayı. Vallahi harika oynadım ha. Aldım bunun pasifini. Bunu aradan bir çıkaralım. Ultisi varsa öleceğim. W gelirse yok. Abi niye ölmüş olabilirsiniz ki? Bak orada ikisini size paslıyorum. A P kasan Mahmut önümde base atıyor ya. Tipe bak. İkisini orada paslıyorum. Üzerine birini kesiyoruz abi. Niye ölmüş olabilirsiniz? Layla'da kritik yok çünkü ondan dolayı. Umutsuzluk ne oğlum ya? O build ne oğlum ya? Ha, Lord almışız. Ha bak bunu fark etmemiştim neyse. Ama yine de iyi değil. Kesmeler lazım da neyse. En azından maç bitmiyor. Buna da şükür diyelim.
I join, I win.
Şu elemanı bir şekilde korumamız lazım. Kritik çıksa arkadan vursa güzel olacak. Bu build yanlış. Bak arkada oyna arkada. Öyle şey yapma. Gitme bak gitme gitme. Çık geri çık. Çık geri. Çık, korumak için atıyorum bunu. Çık geri çık geri. Çık geri. Çık, ölmez o. Full A D çıkmış. Hasar değmiyor. Ne anlamadım ki. Ben A P'ye döneceğim muhtemelen ya. Satacağım bunu. Ölümüne damage vuracağız abi. Şu arkadaşa bir gidelim. Görüyorum ben orayı görüyorum.
Öldü o, bırak onu. Gel kes bunu şimdi. Kes bunu.
We are all in
Buradan bir şekil mide doğru bir rotasyon deneyelim. Sat şunu ya. Ver bunu. Ver deme, hiç yapacak bir şey yok. Her türlü çok vuruyorlar zaten.
And who suffers?
Yak- yaklaşamıyorum.
The betrayer or the betrayed?
Zırh olmadığı için. Oyna baba, yürü önden. Ökkeş yürü önden. <clears throat> Yürü, kapı atmak zorunda kalacağım yoksa. Bot pushluyor.
I don't mind leading.
Buna vuruyorum ama. Al bunu ya. Böyle keselim şunu. Random bastım orada ultiyi. Ondan dolayı rastgele aldım. Bakabilecek pozisyonum yoktu maalesef. Şöyle bir hasar vurmaya çalışalım. S S doldur baba, canımızı doldur.
The obedient.
Mid'den mid'den oynayalım. Mid'den oynayalım. Basın, hiç gerek yoktu. Hiç gerek yoktu. Vur Layla.
I join, I win.
Bu maç bitebilir, bitmeyebilir. Can bas. Vur Layla. Vur Layla.
Feel it.
Vurmaya devam et Layla. Arkadan vur ama. Tamam, bu da öldü. Nana biraz problem. Ben ona bakacağım ama. Tamam. Şöyle base'e doğru. Vur artık şu kuleye. Kuleye vur. Erken G G, onu da kestim. Ve G G. Elgato zortladı ama Allah'tan <laughs> cızırtı gelmeye başladığında video bitmiş oldu. Güzel oynadık ya. Vallahi taşıdık maçı. Ormanımız Gushin. Çok pasif kaldı. Neyse, Estes'in bastığı canlar early'de iyiydi. A D C'mizin build yanlıştı ama ya genel olarak maçı iyi götürdüğümüzü düşünüyorum dostlarım. Benden Valentin isteyen arkadaşlar vardı. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanala abone olup Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.